Bizim tayfadan herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber şimdi fındık toplamaya gidiyoruz. Hadi şimdi videoya başlıyoruz. Şimdi yolculuğumuza çıktık. Fındık toplamak için traktörün arkasındaki römorka doğru bindik. Şimdi tam oraya doğru gidiyoruz. Oraya giderken arkadaki yolları falan çekiyorum. Hemen oraya doğru gidelim. Şimdi ben susuyorum. Oraya kadar gidene kadar müzik açıyoruz. Fındığı toplamak için böyle dalını aşağı doğru çekiyoruz ve burada fındık var mı yok mu diye bakıyoruz. Evet, baktık buradan. Sonra böyle kovanın içine falan döküyoruz. Mesela yere düşenler falan var. Yere düşenleri kovanın içine dolduruyoruz. Böyle mesela topluyoruz. Toplayıp içine atıyoruz. Şöyle topluyoruz. Evet, böyle topluyoruz. Ya ağaçtan topluyoruz ya da yerden toplayıp içine atıyoruz. Böyle. Yapacağımız şey bu kadar. Böyle atıyoruz. Bak böyle dolaşa dolaşa bir eldiven var. Eldivenle falan. Evet. Evet, artık işimiz burada bitmiştir.